Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa Orhan'a yapılanları Ökkeş Ağa'nın yaptığını öğrenecek mi? Seyran ve Akın evlenecek mi? Halis Ağa Orhan'ı hapisten çıkarabilecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Halis Ağa Orhan'a yapılanları Ökkeş Ağa ile Kazım'ın yaptığını öğrendi. Seyran ve Akın evlenmedi. Halis Ağa Orhan'ı hapisten çıkarabilmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.